Selamlar herkese, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle paylaşmak istediğim tarifim kurutulmuş fasülye kavurması tarifi. Şimdiden dışarıdan gelen ses için hepinizden özür diliyorum. Sokakta kanalizasyon çalışması olduğu için sabahtan beri bu ses devam ediyor. Şimdi yemeğin yapılışına geçelim isterseniz. Fasulyelerimi düdüklüde pişireceğim ben. Düdüklüye biraz su koydum. Fasulyelerimi de yıkadım. Şimdi suyumun içine ekliyorum fasulyelerimi. Bir tatlı kaşığı kadar da tuz ekliyorum. Ocağa alıyorum fasulyelerimi. Ocağımın altını açtım. Düdüklümün kapağını kapatıyorum. Kaynadıktan sonra altını kısacağım düdüklümün ve 1 saat kadar kurutulmuş fasulyelerimizi düdüklüde pişireceğiz. Fasulyelerimiz düdüklüde pişti. Şimdi diğer kalan malzemelerimi saymak istiyorum size. 1 adet kuru soğan, 1 adet domates, 1 yemek kaşığı domates salçası, 4 yemek kaşığı sıvı yağ, tuz, karabiber ve pul biber kullanacağız. Baharat miktarını siz kendi damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Şimdi yağımı ocağa alıp soğanlarımı pişirerek işe başlamak istiyorum. Yağımı aldım ocağıma. Soğanlarımı ekliyorum. Soğanlarım pembeleşinceye kadar kavuracağım. Soğanlar pişti. Domatesi ilave ediyoruz. Domates biraz pişince salçayı koyacağım. Salçayı ilave ediyorum. Bu aşamada tuzunu ve baharatlarını ekleyeceğim. Karabiberini atıyorum.
Pul biberini ekliyorum son olarak da. Videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olabilirsiniz. Tarifle ilgili kafanıza takılan bir şey olursa yorumlar kısmına belirtebilirsiniz. Başlangıçta malzemeleri sayarken yumurtayı belirtmedim sanırım. Son aşamada bu tarifte yumurta da kullanacağız. Şimdi fasulyelerimi ekliyorum. Güzelce kavuruyorum fasulyelerimi de. Bir 5 dakika kadar bu şekilde tüm malzemenin iç içe geçmesini sağlıyoruz kısık ateşte. 5 dakikanın sonunda yumurta ilave edeceğiz tarifimize. Pişen yemeğimize son olarak çırpılmış bir adet yumurtamızı ekliyoruz. Güzelce karıştırıyoruz. Ocağımızın altını kısıyoruz. 5 dakika bu şekilde yumurtalarımız pişene kadar ocakta kalıyor yemeğimiz. Yemeğimiz hazır. Gördüğünüz gibi çok leziz görünüyor. Deneyen herkese afiyet olsun diliyorum. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.